Vermiyorum. Çünkü hala yalan söylemeye devam ediyorsun.
Yalanmış.
Bak sen şu sorumsuza. Açıyorum anasının telefonunu. Ama sen dur. Ben sana yapacağımı biliyorum.
Ne bunları ne de senin özrünü istemiyorum. Ben sadece kolyemi istiyorum.
Bir an önce kurtulmalıyım bu işten. Ayşe'yi de üzmeyecek bir çözüm bulmalıyım.
Kız sen bizi katil mi edeceksin ha? Orada burada sürt. Sonra da adın çıksın diye mi getirdik seni bu yaşa? Kız sen kimin işini alıyorsun ha? Eyvahlar olsun. Gitti kız. Bana bak. Akşama talibi söz kesmeye gelecek. He diyeceksin. Yoksa vallahi kemiklerini kırarım senin.